Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Kadrosunu güçlendirme çalışmalarına başlayan Fenerbahçe, yaşanan sakatlıkların ardından stoper mevkisine öncelik verme kararı almıştı. Bu kapsamda gündeme gelen isimlerden biri de Atletico Madrid forması giyen Çağlar Söyüncü'dü. İspanyol basını son gelişmeyi duyurdu. Fenerbahçe'de gündeme gelen isimlerden biri de Çağlar Söyüncü'dü. İspanyol basını, Fenerbahçe ile adı anılan Çağlar Söyüncü'nün sarı lacivertli kulübe gitmesinin zor olduğunu duyurdu. Haberde, Atletico Madrid Teknik Direktörü Diego Simeone'nin Çağlar'ı bırakmak istemediğine vurgu yapıldı. Çağlar Söyüncü, Diego'ya göre kadronun önemli isimlerinden biri, ifadelerine yer verildi. 27 yaşındaki deneyimli futbolcu bu sezon Atletico Madrid formasıyla 5 karşılaşmada görev aldı. Milli futbolcunun İspanyol temsilcisiyle olan sözleşmesi 2027 yılında sona eriyor. Son dakika spor haberi, bu sezon yarıştığı tüm kulvarlarda başarı hedefinde olan Fenerbahçe, transferde gözünü yükseğe dikti. Orta saha bölgesine dünyaca ünlü bir ismi takviye etmeyi planlayan Sarı Lacivertliler, ezeli rakibi Galatasaray'ın gözdesine kanca attı. Teknik direktör İsmail Kartal'ın kadrosunda görmeyi çok istediği Yıldız'ın transferi için görüşme tarihi ayarlandı. İşte flash gelişmelerin detayları. Orta sahasını güçlendirmek isteyen Sarı Lacivertliler, önceliği Juventus forması giyen Adrien Rabiot'a verdi. Fenerbahçe yönetimi Rabiot'u kadrosuna katarak hem ezeli rakibi Galatasaray'a yılın çalımını atmak hem de kadrosunu güçlendirerek şampiyonluk yarışında sarı kırmızılıların önüne geçmeyi hedefliyor. Teknik direktör İsmail Kartal'ın da, alabilirsek muhteşem olur, dediği Rabiot için tüm imkanları seferber edilecek. Fenerbahçe'ye İspanyol duvar. Atletico Madrid'den geliyor. Kanarya'da stoper adaylarından Mario Hermoso ön plana çıktı. Yıldız futbolcunun kulübü Atletico Madrid'le yeniden temasa geçildi. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan 28 yaşındaki Hermoso, İsmail Kartal'ın öncelikli tercihleri arasında. Mario Hermoso bu sezon toplam 16 maça çıktı. Hermoso bu karşılaşmalarda gol ya da asist katkısı sağlayamadı. Güncel piyasa değeri 20 milyon euro olan futbolcu, kariyerinde Espanyol, Real Valladolid ve RM Castilla gibi takımlarda da forma giydi. Hermoso ülke milli takımında da 5 mücadelede ter döktü. Mert Hakan Yandaş'ta sıcak gelişme. Sarı lacivertli kurmaylar, ilk hedef olarak Mert Hakan Yandaş'ı belirledi. Kanarya ile sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Mert Hakan Yandaş ve yönetimin önümüzdeki günlerde bir araya geleceği öğrenildi.
Takvimde yer alan habere göre Sarı Lacivertli yönetimin bu görüşmede tecrübeli oyuncuya yeni sözleşme teklif edeceği ifade edildi. Mert Hakan Yandaş da teklife sıcak bakıyor. 29 yaşındaki tecrübeli futbolcu bu sezon Fenerbahçe formasıyla toplam 12 karşılaşmada görev aldı. Başarılı isim, bu maçlarda 4 asiste imzasını attı. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.